Tabii okullara gittiğimizde yaş gruplarına göre zaten bizim slaytlarımız var. Yani bu konularla alakalı biz e, açıklamalar yapıyoruz yani kendilerine. Başınıza gelen veya tespit ettiğiniz olay hakkında elinizde ekran görüntüsü, bilgi vesaire olması durumunda mail olarak ihbar edebilirsiniz.
Ne zaman?
Siber şubemizin orada e-posta adresi bulunuyor. Aynı vakit yine böyle bir ihbarda bulunmak adına Emniyet Müdürlüğümüzün online ihbar hattına da işte e, ihbarda bulunabileceklerini söylüyoruz.
Evet.
Şikayetçi kimliğinin gizli kaldığını iletiyoruz. Acil durumlarda da yüz on iki.
Bunu da basın protokol üzerinden Tekirdağ İl Emniyet Müdürlüğü
Onlar geçerli mi? yüz yirmi iki, yüz yirmi beş,
Yok, şu an yüz on ikinin çatısı altında onu belirtiyoruz zaten.
sayfasından paylaşacağız, haberiniz olsun. Fotoğraflar da gidiyor yani.
Sonradan çengeleri
Doğru.
Evet.
geçmeyi. <laughs>
Bu konulardaki yaptırımlar. Türk Ceza Kanunu'nda belirtilen maddelere göre siber suç işleyen şahıslar niteliğine göre bir yıldan on yıla kadar hapis cezası ve adli para cezası ile cezalandırılırlar. Erken yaşta internet kullanımının çok fazla olması gençlerin farkında olmadan suça bulaşabileceğini de ortaya çıkarıyor. Ancak kanunda suç olduğunu bilmemek mazeret sayılmıyor.
Yani bunu ben bilmiyordum deyip paylaşamıyor, öyle mi?
Ya, yapamazsınız.
Evet.
Öyle bir şey
Şaka maksatlı mesela birbirlerinin resimlerini farklı paylaşıyorlar.
Yani haber haber değeri var ama haber değeri olmasın. Şu an bir tane adam aldık. sekiz farklı zamanda e, küçük çocukların e, da içinde bulunduğu porno videolar, fotoğraflar vesaireler paylaşmış. E, büyük bir ihtimalle de tutuklanır. E, bunun suç olabileceğini de düşünmüyor adam. Öyle de bir durum var.
Ya o çok
Hasta ama bence.
sirayet yani.
Tamam işte.
Kimliğini belki siz de biliyorsunuzdur. Geçtiğimiz aylarda bir çalışma yapmıştık. Adam doktor. Ee, inanılmaz bir arşiv oluşturmuş kendisinde. Tamamı çocuk pornografisiyle ilgili. Tutuklu, hala cezaevinde. Bu bir hastalık, adam diyor.
Onu biz yazmıştık değil mi?
Siz yazılmadı büyük bir ihtimalle.
Niye göndermedin?
Ama sosyal medyada ya çok ağır bir şey o.
O alır mısın? Ne olacak?
Kişi için değil, yaşadığımız toplumun içerisinde böyle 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 insanların olduğunu bilmek e, polisin başarısından ziyade toplumda yaşayan insanları daha güvensiz hale
Yazamıyor işte. Şerefsiz cezasını görsün yani bunu.
Toplumda toplumda normal
getirecek. İnfial uyandıracak.
Ya şimdi
hale
İçe, içeride vurmadılar mı onu, öldürmediler mi? Az kaldı.
Göçmen bu arada. E, Bulgaristan göçmeni ve tıp doktoru.
Yakında gider.
İyi de bir doktor. Özel bir hastanede.
Özel bir hastanede. Daha çalışıyor mu şu an?
Yok şimdi nereye kimse ona iş vermez o.
tutuklu herif ya.
bir de sürekli
İçeride.
Ben o zaman
Ha, içeride mi hala?
haber
hatırladım, istedim, vermemişler.
sürekli haber konusu olduğu zaman normal hale geliyor.